Hemen her alanda kendini gösteren dijital gelişmelerden tarım ve hayvancılık sektörü de payını alıyor. Balıkesir Hayvancılık Kooperatifleri Birliği, geliştirilen yerli ve milli teknolojiyle üreticilerin aylarca süren kayıt sistemini birkaç güne düşürdü.
Kurmuş olduğumuz sistem bir yapay zeka teknolojisinden ibaret. Burada devlet tarafından verilen süt desteklemelerinden çiftçilerimizin yararlanabilmesi için bu çiftçilerimize ait aylık müstahsil kayıtları ve bunlara ait belgeler düzenli olarak bakanlığın hayvan bilgi sistemine girilmesi gerekiyor. Tabii ki bu bilgilerin girilmesi bir tekrardan ibaret. Her ay aynı isimlerin, aynı kişilerin e, süt miktarları veya anne baba isimleri tarzındaki isimleri her ay tekrarlanıyor. Ve bu işlemler altı bin tane müstahsilimiz için haftalarca sürüyor. E, personelimiz, çok sayıda personelimiz bu işle meşgul olmak zorunda kalıyor. Ve personelimizin iş yükünü azaltmak için, e, personelimizi daha verimli kullanmak için e, yazılım ekibimize e, böyle bir kolaylık e, yapmalarını e, talep ettik. Ortaya çıkan sonuç e, yapay zeka teknolojisiyle bir dijital asistanımız oldu. İsmine de e, Arya ismini koyduk bu dijital asistanımızın.
Yapay zeka Arya sayesinde hem iş hem de zaman kaybının önüne geçildi.
E, şimdi personelimizin haftalarca tekrardan ibaret olan makbuz girişlerini bu dijital asistan hafta sonu, hafta içi, gece gündüz yirmi dört saat e, birden fazla bilgisayarda tamamen otomatik olarak kendisi giriyor. Ve bunları girerken de sıfır hatalı giriyor. Eğer yüklediğimiz tablolarda bir hata varsa bu hataları da ayıklama özelliğine sahip. Böylelikle bu iş için ayırdığımız personelimizi artık daha verimli diğer işlerimizde e, kullandığımız gibi hem de daha erken işleri bitirmiş oluyoruz.